Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Sayın Çetin Erol yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Kalp krizini tetikleyen olaylardan bahsetmemiz gerekirse nelerdir hocam?
Öncelikle böyle bir imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben oldukça kıdemli bir iç hastalıkları uzmanı ve kardiyoloji uzmanıyım aynı zamanda. Genellikle de iç hastalıkları kongrelerine hep katılabiliyorum. Bazen arada bir katılamıyorum. Bu sefer de gene kardiyoloji ile ilgili bölümde bir oturum başkanlığım vardı ve konu sizin de bahsettiğiniz gibi kalp kriziyle ilgiliydi. Genellikle turp gibi denilen kişilerin birdenbire kalp krizi geçirmesiyle ilgili niye böyle oluyor veya ne atlanıyor diye tartışıldı. Gerçekten de kardiyolojide veya iç hastalıklarında görülen bir kişinin bütün tetkikleri yapıldığı halde bilinen tetkikleri, fizik muayenesi, şikayetleri dinlendiği zaman, elektrosu, ekosu, hatta efor testi yapıldığı zaman hepsi normal çıkmasına rağmen bir süre sonra kalp krizi geçirerek karşınıza gelebilir. Bu benim de başıma geldi. Böyle bir hasta, hiçbir şeyi yok kendisine, hatta hiçbir şeyin yok, tamam çok güzel dediğim anda aniden kalp krizi geçirip odamda yığıldı kaldı. Onun için kişileri değerlendirirken sadece şikayetleri veya sadece muayene bulguları veya sadece bazı tetkiklerinin sonuçlarına bakarak değil, risk faktörlerine de bakarak değerlendirmemiz gerekiyor. Kalp krizini tetikleyen faktörler derken herhalde başlangıçta bütün bu risk faktörlerini, özellikle çok önemli olan 4 risk faktörünü göz önüne almamız lazım. Bunlar sigara, şeker hastalığı, kan basıncının yüksekliği yani hipertansiyon ve kolesterol seviyeleri, yani HDL ve LDL kolesterolün özellikle seviyeleri çok önemli. Bir de tabii ailevi faktör önemli. Aile dediğimizde birinci derece akrabalarında kadınlarda 65'inden önce, erkeklerde 55'inden önce eğer geçirilmiş kalp krizleri veya işte ateroskleroz dediğimiz hastalık varsa onun o kişi için de bir risk faktörü olduğunu bilmemiz lazım. O kişileri ele alırken bunları gözden uzak tutmamak, bunları da değerlendirip tümüyle zaten global risk hesaplaması diyoruz. Ona göre davranmamız gerekiyor. Bu özellikleri içinde bulunduran kişinin tabii ağır bir efor sonrası, büyük bir stres sonrası veya hava şartlarının değişimi sonrası, herhangi bir enfeksiyondan sonra kalp krizinin sebebi olan plakla ilgili işte yırtılıp plağın tıkanması şeklindeki durum olabilir. Ama bunu tabii bilemiyorsunuz. Yani Anjiyo bile yapsanız, gene toplantıda bahsedildiği gibi %30, %40 gibi görülebilen lezyonların herhangi bir şeye neden olamayacağını söylemek çok zor. Çünkü kalp krizlerinin aşağı yukarı %68'inde gene toplantıda belirtildi. %68'inde kalp damarlarındaki darlıkların %50'nin altında olduğu görülüyor. Onun için hiçbir şeyin güvencesi yok. Fakat dediğim gibi tekrar ısrarla vurgulamak istiyorum. Risk, kişinin riskinin hesaplanması önemli. Diğer bütün risk faktörleriyle birlikte.
Peki hocam, kalp krizinin seyri nasıldır? Öncesinde bir belirti verir mi?
Öncesinde belirti göstereni de vardır, göstermeyeni de vardır. Toplantıda özellikle bahsedilen şey, öncesinde hiç belirti göstermeyen birdenbire açığa çıkanlar anlatıldı. Ama öncesinde de belirti verenler olabilir. Mesela son haftalarda giderek halsizlik hissetmek. Son haftalarda, yani kriz öncesinden bahsediyorum. Son haftalarda göğsünde özellikle efor sırasında, yorgunluk sonrasında bir baskı, ağırlık hissediyor olmak veya baş dönmeleri hissediyor olmak gibi bazı belirtiler verebilir. Ama dediğim gibi hiçbir belirti vermeden de tamamen sağlam turp gibi işte tarif edilen kişinin birdenbire kalp krizi de ortaya çıkabilir. Fakat gene aynı noktaya geliyoruz. Kendisinde risk faktörlerini barındıran kişilerin kalp krizi geçirebileceğini mutlaka düşünüp, ki çok yüksek tabii, bu riskin hesaplanmasında da işte bir takım risk hesaplama modelleri var, tabloları var, cetvelleri var. Onun için her doktorun da aslında kendisine gelen hastada bu riski hesaplayıp hastasını ikaz etmesi ve o risk faktörlerinin düzeltilmesini istemesi lazım. Onun için hani belirti versin veya vermesin, bu risk faktörlerini barındıran hastaların veya kişilerin kalp krizi geçirebileceklerinin bilincinde olarak o risk faktörlerini kontrol altına almaları gerekiyor.
Son olarak hocam, kalp hastası olan bir insanın asla yapmaması gereken şeyler var mıdır?
Tabii şimdi kalp hastalığı deyince yalnız ben bunu her konuşmamda her zaman her yerde söylüyorum. Tek bir kalp hastalığı yok. Yani kalbin zarının hastalıkları, kalbin kasının hastalıkları, kalbin kapaklarının hastalıkları, kalbin giren çıkan büyük damarlarının hastalığı, kalbin işte besleyen, kalbi besleyen koroner arterin hastalıkları gibi kalbin iletim sistemi var. İçinde elektrik sistemi var. Onun hastalıkları. Yani onun için tek bir tip kalp hastalığı yok. Önce hangi tip kalp hastalığı olduğunu bilmemiz lazım ki o duruma göre diyelim ki bir kapak hastasının, kalp kapağı hasta olanın yapamayacağı şeyler, yapmaması gereken şeyler veya iletim sisteminin bozuk olduğu bir kişideki yapmaması gereken şeyler diye söylenir. Ama Türkiye'de ve dünyada tabii en büyük ölüm nedeni kalp damar hastalıkları. %50'den fazla ölümün nedeni ve bunun içinde de en büyük oran kalbi besleyen koroner arterlerin hastalığı. Yani bu biraz önce de bahsettiğimiz kalp krizini oluşturan hastalık. Onun için bu hastaların yapmaması gereken ne? Hasta olduktan sonra bahsediyoruz herhalde. Hastalık olduktan sonra, tedavi yapıldıktan sonra veya ilk müdahalelerden sonra elbette ki en önemli nokta gene risk faktörleri dediğimiz faktörlerin daha önceden kontrol altına alınmadığı için bu duruma gelen hastada gene aynı şekilde hastalıktan sonra da kontrol altına alınması. Yani kan basıncının kontrol altına alınması, sigara asla içmemesi, kilosunu vermesi, lipidleri dediğimiz kolesterollerinin kontrol altına alınması, şeker hastasıysa mutlaka şekerinin normal seviyelere indirilmesi gerekiyor. Tabii bu arada hastanın hastalığı nedeniyle ortaya çıkan stres durumu veya psikolojik bozukluğunun da ki mutlaka etkileniyor insan, kontrol edilmesi lazım. Çünkü stres kalbi hakikaten yoran, tetikleyen, hastalıkları tetikleyen bir faktör. Bir diğer şey tabii hastanın ne kadar egzersizi ne zaman yapabileceğinin hastaya bilgi verilmesi ve bunun hasta tarafından bilinmesi önemli. Onun dışında da tabii en önemli noktalardan birisi de belirli aralıklarla mutlaka doktoruna gitmesi.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum böyle bir imkan için.